Herkese selam değerli haber severler. Seçime günler kala gündem hareketlenmeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere birçok C H P'li isim tarafından Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce oy bölmekle suçlanıyordu. Muharrem İnce ise bu iddialara en sert şekilde karşılık veriyordu. Cumhurbaşkanı adayı ve Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce son olarak şu açıklamayı yapmıştı.
Anne baba AK Partili, çocuk sizi ikna etti. Ya bir de bana diyorlar ki sen Millet İttifakı'nın oyunu bölüyorsun. E ben Cumhur İttifakı'nın oyunu bölüyormuşum. E bana yanlış söylüyorlar bunlar. Bana yanlış söylüyorlar. Burada ailesi AK Partili olanlar kimler? Siz Memleket Partilisiniz. Ya arkadaşlar, bence Millet İttifakı çekilsin, beni desteklesinler, seçim garanti. Bak, Millet İttifakı'nın oyları kemik zaten. Burada da ayrı bir yol var, üçüncü yol var. Bunlar size gelmiyor. Bunlar AK Parti'den buraya gelmiş. Gelin çekilin, beni destekleyin. Hadi burada yürüyelim.
Muharrem İnce'yi eleştirenlerden biri de Ekrem İmamoğlu oldu. Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu Bolu'da seçmenlerle buluştu. Sahneye ilk çıkansa İmamoğlu oldu. Bolu'daki gençlere seslenen İmamoğlu şunları söyledi.
Sevgili gençler, sakın hayatınızın en önemli kararını ihmal etmeyin. Oy kullanın, sandığa gidin. Bu parti seçimi değil, bu geleceğinizin seçimi. Geleceğinizi kısıtlayan, sesinizi kısan, üniversitelerinizi konuşamaz, üretemez hale getiren bu aklı evine yollayın. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da Çankaya'ya yollayın. Çankaya'ya yollayın. Oylarınızı bölmeyin. Oylarınızı bölmeyin. Bu iş dansla, müzikle olmaz. Bu iş devlet aklıyla olur. Oylarınızı sakın bölmeyin sevgili gençler. O bakımdan hem oylarınızı kullanın, hem sandıklarda görev alın. Türkiye gönüllülerine üye olun. Bu en ön safta gençlerin mücadelesidir.
Ekrem İmamoğlu'nun açıklamaları böyleydi. Tarafsız habercilik için abone olmayı unutmayın.